Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle hareketli bir video yapmayacağım. Bugün sizlerle beraber bir kuş türünden bahsedeceğim. Kartal. Türü de yani ismi kel kartal. Başlayalım. <clears throat> Kel kartal Amerika'da bulunan yırtıcı bir kuştur. Bir deniz kartalının bilinen iki alt türü vardır ve bayağı deniz kartalı ile türler çifti oluşturur. Dağılımı Kanada ve Alaska'nın çoğu tüm kıta ABD'si ve Kuzey Meksika'yı içerir. Bol gıda bulunan açık su kütlelerinde ve yuvalama için yaşlı ağaçlarda bulunur evler. Buna ek olarak kel kartal Kuzey Amerika'ya özgü tek deniz kartalıdır. Bir de hızından, yaşam süresinden, kanat genişliğinden ve kütlesinden bahsetmek istiyorum. Hızı 120 ile 160 ile değişebiliyor saatte. Yaşam süresi 20 year, yani <laughs> 20 yıl. Kanat genişliği 1,8 veya 2,3 olarak oluyor. Kütlesi 3 kilo veya 6 kilo 3 gram, 300 gram olarak değişiyor. Bu videomuz buraya kadardı. Çok kısa bir video oldu. Ama isterseniz başka böyle bir başka hayvandan ya da başka kartal, tam söylemiyorum. Onlardan bahsetmemi isterseniz ya da başka hayvanlardan, onlardan da bahsedebilirim tabii ki ister iseniz. Bu kadar.
<clears throat> Bunu şeylerde bulabilirsiniz. Google'da falan bulabilirsiniz. Ama ben boşuna orada aramayın. Ben sizlere anlatayım. Hem de onu aramıyorken bile bilgilenebilirsiniz bu videodan. Başka isteğiniz olursa böyle anlatmalı beklerim. Yorumlardan yazabilirsiniz. Burada sabahtan beri aşırı fena şey var. Sesi geldi mi bilmiyorum. Panjurlar sallandı. Sabahtan beri çok fena rüzgar var. Üşürüz. Yani bol bol şey giyin, sıkı giyiniyoruz. Yani Balkanlardan oraya geldiği için, yani şu an geldim bilmiyorum. Gelmediyse gelecektir umarım. Yani <laughs> inşallah gelmez. Ama Balkanlardan Türkiye'ye geliyor hava durumu. O yüzden Balkanlardan gelen soğuk Türkiye'dekileri de etkileyecektir büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, like, abone, like, abone, yorum. Başka isterseniz <laughs> gene söyleyin. Yorumlardan bekliyorum.